Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Zaten çoğu zaman Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Trunk'la oynayalım. Knockout. Trunk çok güçlü. Ben bunu denedim. Bayağı knockout'ta, en iyi knockout'ta. Mük oluyor. Mük. 43 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Daha dün 42 idik. Hadi başlayalım. Şimdi oldu. Bam bam. Telefonumdan da video gelecek. Bir yakınlaşsalar. Tek sorun bu. Bakın böyle güzel. Hep yeni gelen savaşçılar çok güçlü oluyor. Ve mesela hep efsanevi, gizemli falan yani. Bunu herkes fark etmiştir. Gördüm. Yani azıcık iyi oynayın. İyi ki fırlatmamış. Boş boş öldürecektim. Çok az can. Tam yenersiniz. Pokoloko'yu al sen. Yendik yendik, okey. Okey bro. It's good. Yendik. Bravo. 92 100. Bismillah, gözüm kapalı yapıyorum. Süper ender. Zaten bir şey çıkmazdı. 10 elmas. Severiz. Ve hala adımı değiştirmedim. Değiştiremedim. Az kaldı. Bakın. Az önce 47 oldu.
200. Hemen görev yapalım bari. Bakalım bakalım hangi görev yapsak. Trunk'la zaten görev yapıyormuşuz. Ama dur iyice bakalım. Hesap Knockout'ta da yapıyormuşuz. Knockout. Stu'yu ben galiba ilk kez gördüm. Evet. Stu. Tamam, Stu alalım. Görev yapalım. Böyle iyi olur. Hadi başlayalım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Güzel yine de. İyi. Stu zaten iyi. Pat. Pat. Aldınız. Maç bitti. Kolay oldu. Şeker mi şaka mı? Şimdi ha, anladım. Ya bundan seviye anlatacağım. Ama her zaman alacağız. O yüzden bence seviye atlatayım ben. Devam ki. Başaracağız. Hadi hadi hadi. Reality Brax. Ember olmaz ya. Üf. Hadi alırsınız ya. Okey, böyle seri olalım. Seri.
Birbirimizden ayrılmayalım bu bir. Amber'ı hep birlikte alacağız. Bunu alacağız bak. Tamam. Saldırıya geçtiler. Kaybettik. Amber donuyor. Amber şimdi al çabuk. Amber donuyor. Amber ikisi birlikte gelince zor oluyorsun ama. Amber donunca hemen saldırı. Amber gitsin. Diğerleri tık tık. Tak tak. Vur. Tamam. Güzel. Poco var. Bitti. Alamadın ki. Kaç. Dislike atıyor bir de. Sanki ben atmıyorum da. Hadi hadi. Azıcık daha seri olalım. Amacım tarayı çıkartmak ve 20.000 olmak. Nokta. Ben gerçekten o kadar çok Brawl Stars'a girmiyordum son dönemlerde. Videolarda giriyorum hatta. Bayağı başka oyunlar oynuyorum. Aldık ki melodiyi.
This could get dangerous.
Seri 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 seri. Bak burada birlikte pat. Hayır hayır. Canım az. Kaç kaç kaç.
This could get dangerous.
Vur aldık. Edgar kill you. İsme bak. Edgar kill you. Edgar bile oynamıyor ama hep adını öyle yapmıştır. Süper Ender. Kredi. Tamam. Yarın aynı saatte yine oynuyor muyuz? X. X. Hangi? Trunk iyi ya. Trunk'la mı? Stu'yla oynayalım doğru. Colette alayım. Edgar alayım mı? <laughs> Ha ha ha. Pro. Bu nasıl isim oğlum, nasıl yapıyorsunuz? Yani biliyorum da aşağı yukarıyı nasıl yaptın kanki? Ozembaç isim budur. Neyse umursamıyorum. Şimdi diyorlar ki İngilizler falan Savat. Bu nasıl bir isim diyorlar. Savaş. G. Hatta öyle de demiyorlar da neyse. Ya ama pro. Pro. Gel sen. Cıvışık. Korktun mu? Benimki hiper şarjlı. Daha çok canı var. Kaçak. Kaç anca anca kaç anca kaç. Kaçın. Ben bir. Diğeri bende. O bazda var. Daha öldürmediniz mi? Ne kadar kötüsünüz. Sen benim yanımda kal. Edgar gelirse öldürürüm. Ama önden git. Pat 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 pat. Ya birlikte hadi aç et. Tamam bir tane daha. Bir tane daha. Vursana. Kaçak. Mike'a öldüm. Az önce Mike'a öldüm. Ya hayır hayır hayır. Hayır. Yaparsın sen. Zehirleyici abi. Edgar var. Üçlü. Bittim ki. Ama yani biz de kötü oynuyoruz. Hiper şarj. Oo, ben bunları sonra saklarım. Mike'tan bir uzak durayım ben. Adam çünkü otomatik basmıyor. Basmıyor mu? Eyvah eyvah. Tamam. Özel gücümün de olması lazım. Yoksa öldük. Bam bam. Hadi hadi can. Full dostum bari. Şuradaydı değil mi? Buradaydın değil mi? Yanlış atlarsam evet. Ya üf ama ya. Yakınlaş. Adamsan yakınlaş. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Hadi Ahmet. Frank alalım. Bitsin bu iş. Frank bir maç yapalım. Sonrasında bye. Ya hayvan ya. Keşke kaze alsaydım ama ultra efsanevi nasıl alacaktım? Hadi yakınlaştıracağım seni. Kaçma. Kaçma. Tam ortasına bir gel. Kaybettik. Nokta. Daha şöyle bir yazalım. Bitti. En azından görev yaptık. <coughs> Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.